Sultanım felaket.
Gülah, ne oldu yine?
Sormayın sultanım. Fatma ve Fidan konuşurlarken duydum. Mahidevran Sultan size karşı bir tuzak hazırlığı içindeymiş. Şehzademiz de onunla birlikte hareket ediyormuş.
Ateş olsalar cürümleri kadar yer yakarlar.
Fakat sultanım sizi can evinden vuracaklarını söylüyorlar. Zannımca şehzadelerinize saldıracaklar.
Oli, naletli uli, naletli uli, taisili naluli, stali tumatigatat, cimdidyat kogoduvat.
Mihrimah.
Hayırlı sabahlar anneciğim.
Hayırlı sabahlar benim güzel kızım.
Müsaadeniz olursa bir mektup yazmak istiyorum.
Ne mektubu? Kime yazacaksın?
Bali Bey'e. Nerede, nasıl çok merak ediyorum.
Ne canla yakacaksın sen? Hele bir büyü. Osmanlı'nın bütün beyleri, paşaları önünde diz çökecek. Kardeşlerin nerede? Hala uyuyorlar mı?
Çıktı onlar. Mustafa abimin yanına gittiler.
Mustafa mı?
Esma!
Buyurun sultanım.
Ben sana ne dedim?
Bana sormadan şehzadelerin çıkmasına nasıl izin verirsin?
Ben şey...
Çabuk kıyafetlerimi getirin. Çabuk!
Hürrem Sultan, nasıl destursuz girersiniz daireme?
Sen giriyorsun ama. Hatta çocuklarımı aldırıyorsun. Esma çocukları daireye götür.
Ama abimle kahvaltı yapacaktık.
Selim.
Hadi gelin.
Mustafa, tehlikeli bir oyun oynuyorsun. Annenin yalan, yanlış laflarına kanma. Bir daha çocuklarımın etrafında görmeyeceğim seni.
Buna siz karar veremezsiniz. Onlar benim kardeşim. İstediğim vakit görürüm onları. Sizden izin alacak değilim.
Evlatlarımdan uzak dur. Aksi halde pişman ederim seni.